Hadi dayı, biz kaçtık.
Kardeş, sana bir hikaye borcum var değil mi? Gider ayak ödeşelim istersen. Anlatayım mı hikayeyi?
Anlat dayı.
Ha, bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk perperişan, dünya başına yıkılmış gibi üzgün. Yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı, dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. <laughs> Güldüm. Teselli edeyim dedim. Kaldırdı kafasını bana baktı. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. Şimdi anladın mı kimmiş o avludaki çocuk? Kardeş.
Anladım dayı.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkanda bize kalan yara. Unutmadım aklım.